Depomuza doğru gidiyoruz. Şoförümüz Monica Hanım. Yavrum Monica, <laughs> ne kamyon sürdü ki be. <laughs> Say hello. <laughs> Vallahi Monica fena sürüyor ya. Korkulur bu gacıdan. Az kaldı depomuzu kavuşmaya. Serbest Monica. Ee, sigara da vereyim mi? Excuse me. Can I take a video?
Yep, yep.
Alright, thank you.
There's, um, so just open and close, and when you close it, you send it.
Yep. Yeah, alright, all good. Yep. All good. There is a trolley. It's beautiful. Here we go. Up.
There you go. So this is her personal space.
All right.
That's it. All the rest is yours.
Sure, all right. All good. I'm gonna start. Thank you so much.
Good on you, mate. Righto.
Thank you.
See you if you need me.
We can start, Sarah. Now I'm gonna speak Turkish, not English. Sorry about that.
Oh, that's all right. No worries.
All right. Mm. The open. All box. It's already open. Oh, it's nice, brand new.
Yep.
Brand new, yeah, everything in the box.
Yeah, everything brand new, huh?
Yeah, all right, I'll catch you later.
Okay, thanks so much.
Thanks.
Ne oldu? Adam biraz meraklıydı, o yüzden konuşmadım. Gitmesini bekledim açıkçası. Bugün Monica videolarımızı çekecek. Depoyu direkt burada açma kararı aldım arkadaşlar. Kenwood. Bu bir teyip ama içinde teybi mi yok? Ya da auto, bilmiyorum, internetten bakıp bilmediklerimi geçeceğim, sonra size söyleyeceğim. Bu ne lan, ne kadar ağır. Sound. Bu müzikle ilgili bir kutu. Bunu da bilmiyorum. Ama ilave ederim. Aa, burada teybi var. Yep. Sanırsam bu onun teybi. That's it. Bunları şimdilik kutuya koyalım. Gerçi açalım aslında.
Nereden başlayacağım?
Aa, o kadar dağınık ki.
Evet.
Aa, harika. Süper. Kaç gigabaytmış? Gigabyte değil bu, terabayt.
Şu an göremiyorum ama hepsini ekleyeceğim. Çok uzatmak istemiyorum çünkü çok küçük küçük parçalar var. Video bayağı bir uzayacak. Gerçi arkadaşlar diyor uzarsa uzasın. Yapıştır gitsin. Burada bir tane müzik sistemi var. Ses sistemi. Kutular hep yeni. O yüzden açmayacağım.
Evet.
İçindekilerini direktmen görüyorsunuz. Bu iyi bir marka değil mi Monica burada? Homemaker. elli parçalı bir set. Bunları zaten ah Megiç. Bu da böyle meyve falan koyuyorsunuz. İşte hepsini sıkıyor. Normalde bu marka değil ama iyi bir markası. iki yüz elli üç yüz dolardan başlıyor onların. Bu da aynı şekilde onun büyüğü. Bu marka çok kötü de değil, çok iyi de değil ama bunların gideri var. İçleri dolu arkadaşlar, o yüzden açmıyorum. Bu neymiş? Buna bakıyorum. Bu tamamen kapalı, evet.
Printer, that's beautiful. Wow.
Markası da Brada.
Çok iyiymiş.
Monica, video çekiyorsun. Biliyorum sen de ürünlere merakla bakıyorsun ama e, video düzgün olsun.
Evet.
Sonra kankalardan azar işitmeyelim.
İzleyiciler kus kusura bakmasınlar.
Burada da güzel bir güzel bir televizyonumuz var. Dick Smith. Çok pahalı değil ama çok kötü de değil.
Yeah. Aynen.
Rahat satılan ürünler. Açıkçası pahalı ürünleri satmak biraz daha zor burada. Bundan sonra Monica ile birbirimize kızınca bunu arka bahçeye koyacağım arkadaşlar.
Evet.
Benden de boksör olmaz ya. Daha fazla kendimi rezil etmeyeyim. Burada askılıklar var.
Bunlar olmazsa olmaz aslar.
Bir tane küçük çekiçimiz var. Evet, geçen gün onları adalı kadına verdim hepsini ücretsiz.
Evet.
Bir çift ayakkabımız var. Monica, gider sana elbise, ayakkabı, oyun C D'leri, bunların hepsini götürüp bizim evin yan tarafına bırakıyorum. Burada bir saç kurutma makinamız var. Yeni iki tane saç kurutma makinamız var. Bunları saç düzleştirici var ama bu çok pahalı değil arkadaşlar. Bunlar artık fiyat olarak söylemiyorum. Bildiklerimi direkt söyleyeceğim. Onun dışında zaten ekstra hepsini ekliyorum. Siz de orada rahatlıkla görebilirsiniz. Bu da yine içinde hep şeyler var. E, film C D'leri. Bunların içine bakıyorum. Eğer oyun, oyun C D'leri varsa ayırıyorum ama oyun C D'si yoksa direktmen götürüp geri dönüşüme bırakıyorum. Orada en azından insanlara da biraz faydam dokunur. Aa, bu Nicer Dicer. Bunu hatırlıyor musunuz?
Oh, nice.
İçine koyup böyle.
Slicer, evet.
Evet. Havuçları falan doğruyordu.
Kutuları açalım.
Oo.
Oh, it's nice. Aa, kırılmış.
Aa.
Aa, shit. Çok güzeller. Seviyorum böyle şeyleri. Resim var orada. Resimleri göstermek istemiyorum.
Evet.
Yayını atlattır. Aa, Maltesers. Bu eski ürünler arka. Oo. Nike mısın be?
Ama çikolata şeyin içinde eşya oluyor. Çikolata olmuyor.
Takılar var.
Evet.
Bak bir tek şu varsa değerliyse değerlidir. Yok, bu da değerli değil.
Aynen.
Bu boş. Bir tane gözlük var eski. Burada da hoparlörler var. Bir tane daha kutu var, ona da bakalım. Bunun içinde cash para var, iki dolar gördüm. iki dolar şurada. Bunlar da eski paralar. Yine burada bir tane dolar var. Bir tane dolar, bir dolar. Bunlar anahtarlarımız var. Bunu da geri bunları koyalım.
Hoppa.
O, o. Hangi markaymış? Adidas. Hem de yeni. Süper. Hiç giyilmemiş. Bir tane daha vardı. Bu da Adidas hiç giyilmemiş. Yo, bu Melbourne. Bu. Aa. Ha, bu çakma ya. Pardon. <laughs> Diyecektim vintage yani e, eski bir ürün mü de yok. Çakmaymış. Bir radyomuz daha var. Bir tane çadırımız var ufak. Burada bir elbisemiz var. Yani bez. Şu kutuyu da açalım. Sonra burayı bir düzeltelim. Bu ne? Süper. Harika.
İçinde ne yazıyor?
Hawaii.
Hawaii'den gelmiş. Çok güzel.
Ukulele. Ukulele miydi? Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Burada kitaplarımız var.
Evraklar mı var?
Bunları bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir sonra göz gezdirip direktmen adama vermeye çalışacağım. Tabii ki bunu vermeyeceğiz.
Aa, çok güzelmiş.
Onlara da bakıyorum arkadaşlar bu arada ben. Bunlar güzel para eden şeyler.
Evet, o da onun parçası.
Harika. Arkadaşlar dün hatırlarsanız bunu çekmiştim. Şimdi biraz kurcaladım. Bakın buradan ne çıkıyor. Bu parçası buradan düşüyor ve bu buradan çıkınca direkt içine koydum. Birebir olsun diye içinden bu güzel şeyi buldum. Fiyatını üstünde görüyorsunuz. Direkt iki yüz dolar yazıyor.
Şurayı tam net görüyor musunuz bilmiyorum. yirmi iki karat, yani dokuz yüz on altı gram altın. Normal fiyatı iki yüz dolar ama tabii ki internetten araştıracağım. Bu tarafta Isabella Hanım var. Burada da olimpiyatlarla ilgili bir simge. Yani görüyorsunuz ama nereden ne çıktı? İnanılmaz ya. Çok enteresan bir depo değil mi?
Evet, öyle görünüyor.
Bunu da ayıralım Monica.
Ben hem bakıyorum hem de kafamda
Fiyat Monica da artık benle beraber başladığı için o da şu an hesaplıyoruz da böyle arkadaşlar bu kaç eder.
hesaplıyorum. <laughs>
Burada C D'ler var. Bu koliyi ayıralım. V var. Umarım içindedir. Burada da bir printer var yine.
Aa, lemonade. Nice.
Evet. Umarım bu güzel içinde ama yine de bunu arkadaşlara göstermek istiyorum.
Hmm, güzel.
Yok, bu sıfır ürün arkadaşlar.
Çok iyiymiş.
Hiç açılmamış. Hiç açılmamış içinde ürünümüz.
Güzel.
O yüzden göstermeyeceğim. Direkt burada zaten görüyorsunuz.
Evet.
Bende P S beş var. Yoksa bunu kullanırdım. Umarım Mario oyunu da içindedir. Çok fazla kolimiz var arkadaşlar. Hani e, belki kızabilirsiniz ürünleri niye açmıyorsun ama bu koliler hep sıfır. Belli zaten içinde hepsi.
Evet.
Bak yeşil görüyorsunuz aynı şekil içinde.
Aa, çok iyi.
Hani ekstradan bunu açıp aa Jimmy geçen bunu iki yüz elli almamış mıydı?
Hmm, evet.
Monica'nın abisi aynısını iki yüz elli dolara almıştı ama markası olarak bilmiyorum. Bu da bir bak sıfır ürün. Hiç kullanılmamış yani.
Kmart.
Meyve sıkacağı. Bu neymiş? Bu da aynı şekilde. Muhtemelen burası, muhtemelen burası bir alışveriş yeri olabilir. Şu an öyle düşünüyorum. Bu markalar çok pahalı değil. Annem bu ütüyü istiyordu, hatırlıyor musun?
Evet, Stayman.
Bak hiç üstü bile açılmamış.
Çok iyi.
Ben şimdi öyle diyorum, bazı arkadaşlar kızıyor.
Harika.
Ya diyor sen de her şeyi ayırıyorsun. Buna Monica'nın ihtiyacı vardı. Buna... <laughs> Bak bu hiç açılmamış arkadaşlar. L G'nin ses sistemi.
Aa, çok iyi.
Bu arada ben size söylemeyi unuttum. Buraya kaç para ödedim? elli dokuz dolar bu neyse. Harika. Apache bir kadın. Fiyatı da üstünde elli dokuz dolar. Bu elbiseleri direkt arabaya yükleyelim. Bunlar hep elbise arkadaşlar. Hop. Şu da elbise. Yani öyle düşünüyorum.
Öyle görünüyor.
Elbise.
Adama sordum video çekebilir miyim? Çekebilirsin dedi. Şimdi ne olduysa geldi diyor, biraz hızlı. Buraları keselim.
Yeah.
Şunu
Baker?
ne, markası güzel ama fiyat bilgisi hiç bilmiyorum. Daha önce ilk defa böyle bir ürünle karşılaştım. Burası elbise değil. Bunu sizlerle açarız. Bunlar elbise. Bu ikisi de elbise. Bunları evde açacağım. Eğer içinde bir şey çıkarsa videoya eklerim.
Evet.
Burada çıkan bütün kolileri ayırdım. Hepsinin tek tek ceplerine de baktım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, yaklaşık yirmi iki, yirmi üç bir tane. Bu var. Burada da seedler var. Arabanın içine de seedleri koydum. Bu kadar kolilerin içinde bir şu yirmi dolar parayı buldum. Bir de dün de zaten göstermişim dedim. Belki eşi çıkarsa size gösteririm. Bir de bunu küpeyi buldum ama bunun eşi yok. Anahtar buldum. Evet, burada bir kolimiz var. Gel bunu açalım. Burada bir. Aa,
Wow, so interesting.
ne kadar güzel değil mi?
Evet.
O bize burada müzik çalsın. Parfümler var. Parfümler burada ucuz arkadaşlar. Çok para etmiyor. O yüzden garajda kullanıyorum. Kendime değil eşyalara garaja sıkıyorum. Çünkü bu ürünlerin çoğu kokuyor. McDonald's. Bunlar sabun. Yok abi ya, ben bir daha vallahi videolarımı arkadaşlar ben evde çekeceğim. Bu şekilde. True Love.
Elizabeth Arden.
Burada resimler var.
Resimleri çekmeyelim.
Çiçek. Bunlar hep kitaplar. Mutfak şişeler, parfümler böyle koymuş. Bunları bir çıkaralım. Önce şu kişisel mi? Yok değil. Bu güzel bir resim. Bunlar Coca-Cola bardakları, çöp direkt.
Saç.
Çöp. Evet. Burada mum var. Mum var. Şurayı açıp size göstermek istedim. Şunları bir çöpe atalım bunlar.
Çöp, çöp. Bunlar resmi evrak, adama vereceğiz. Resmi evraklar. Bunlar kitaplar. Bunlar sadece oyun var mı diye bakıyorum. Evet. Benim için oyunlar önemli arkadaşlar. Gerisi benim için önemsiz. Direkt çöpe. Bunlar oyun olabilir mi? Yok. Aa, bu sanırsam çok pahalı bir oyun. Bunu araştıracağım. Yok, bu değil.
PlayStation two though.
Bu değil. Bu ikisini ayıralım. Nerede D V D'ler? Gitarımız var burada. Sağlam mı diye bakıyorum. Gitarlar kırk elli dolara gidiyor. Tabii ki markası önemli. Sağlam. İki kere çıkmıştı. otuz beş, birinde kırk beşe sattım. Bu burada kalsın şimdilik. Şurada bir masaj koltuğu var.
Aa, çok güzel.
Bak iki yüz dolar. Üstünde direkt hiç kullanılmamış.
Evet.
Artı kullanılmış. Ben şimdi size desem ki Monica ile masaj koltuğu bakıyorduk ama şimdi bana inanmazlar ha.
Evet, çok iyiymiş.
Gel Monica. Buradan devam edelim. Aa, gaz lambası.
Wow.
Wow, it's so fantastic ha. Bu kalsın. Bu havlu. Bunlar elbise, dantel havlu. Şimdilik şurada kalsın. Evet, bunun içinde bayağı bir eşya var. Bu direkt adama gidecek. Çöp. Aa, hepsi C D'ler ha. Wow.
What's that?
Ulan ağır da ya, dedim bunlar gerçek mi? Monica bir saniye. Bu direktmen.
Çöp.
Evet, şöyle çöpe atalım. Burada bir, bir şey var. Bunlar direkt ilaç. Şimdi çöpe atalım. Bunlar C D.
Yeah.
Ama oyun C D'lerine benziyor mu? Yok. Film, film, film. Oyunlara bakıyorum. Filmleri almıyorum arkadaşlar. Yok. Şu köşede kalsın en son. Bunlar yardıma gidecek kolileri atıyorum.
Ben sadece oyun C D'lerini satabiliyorum. Bunlar gitmiyor. Çöp. Burada bir tütsü var. Yok Monica. Direkt buranın içini çeksen de olur. Burada bir şey yok. Bu çöp. Bu neyse dökülmüş.
Aa.
Şampuan. İki tane ayakkabımız yardıma. Manken kafası var. Bu ne lan, kazık gibi. Monica bu şemsiye.
Hmm.
Aa bu şey Çinlilerin, Vietnamların şemsiyesi değil mi? Hiç de kullanılmamış.
Evet. Güzelmiş. Çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Sana hediye edeyim.
Olur.
Gel şimdi sarı boksa bakalım. Hop hop hop. Yeni bir ayakkabı. Bunlar ayakkabı. Direkt açtık ve kapattık sırada. Bunu da direkt kapatıyorum. Milkshake yapıyordu değil mi bu? Evet, shake makinesi pahalı ve sıfır. Yani bu, bu marka pahalı.
Almıştık ondan. Değil de bir şey de çıkmıştı bir kere.
Şimdi şunu da açalım. Bunda ses geldi. Elbise değil. O yüzden diğer çantalar gibi götürmedim. Umarım içinde. Yo, bu da elbiseymiş.
Evet.
Hep mi elbise? Hiç açmayacağım arkadaşlar. Evet. C D. Kitap. Bu da C D. Adamlar böyle koleksiyon yapıyor. Yok lan.
Yok şey Allah'ın kitabı.
Ne?
Bible I think.
Aa, Bible.
Hı hı.
Bu da yardıma.
O da aynı.
Bu nota.
Ha öyle mi? Şey işte
Bu ne? Yok ya, böyle şeyleri ben karıştırmayı çok istemiyorum.
dindar şeyler.
Tercih etmiyorum. Şöyle geri. Zaten yazıyor. Ama burada bir şey bulduk. Böyle de sarıldığına göre önemli bir şey. Wow. Yo yo gülme, önemli bir şey.
Hayır ben göremiyorum ya, kamera şey yapmışım.
Sandura. Geç ışığı. Yok ya. Baksana. Özel bir makas.
Tamam.
Samuray. Özel bir makas Monica.
Güzel.
Burası kitap mı? Kitap, kitap.
Evrak olabilir.
Yok, burada iki koli var. Onları göstereceğim sadece. İki tane.
Işık.
Yılbaşı süsü. Bu da yılbaşı. Yılbaşı olsaydı güzel giderdi.
Satardık. Evet.
Satardık ne kelime, uçardı ama şu an onları hiç kimse almaz. Bedava dahi verseniz. Buna da bir göz atalım ama bu komple full çakılı. Bir de bu var. Bunlar hepsi film. Yok, bunları da şuraya koyalım. Belki üç beş dolar eder. Gel. Gel burayı göstereyim. Şu kutuyu biliyorum. Resimde görmüştüm. Barbeküyü görmedim. Burada bir tane barbekü var. Bakalım. Çok güzel. Normalde herkes yolun kenarına bırakıyor. Para etmez ama markası iyiyse yine üç beşe okuturuz. Bunu resimlerde görmüştüm. Burada büyük bu masa langırtı mı oluyordu Türkçesi?
Hmm.
O var. Burada da yine bir sporcu aleti ve bunun geçen gün sıfırını sattım arkadaşlar. Sıfırdı. Monika'nın abisi evini taşıdı, bana verdi. doksan dolara. Bunun da en fazla edeceği bir kırk dolar bir şey. Şunu bilmiyorum. İnternetten bakmam lazım. İnanılmaz yorulgunum. <laughs> İnanılmaz yoruldum arkadaşlar gerçekten. Eldiven meldiven her şey pert oldu. Adam beni gerçekten inanılmaz kızdırdı. Bak Monika'ya da sorun. Geldim adama şunu söyledim. Dedim ki normalde ben alıp ürünleri evimde gidip video çekiyorum. Şunlara bir basalım. Eğer dedim müsaade vereceksen yani, e, çünkü akşam saat beşte kapanıyor ya her yer. Buradan çıkman gerekiyor ama tabii ki saat daha erken, henüz beş değildi. Adam da dedi ki sorun değil, istediğin gibi açabilirsin. Depoyu açtık, Monika ile ilk kolileri yükledikten sonra adam geldi. Zaten ilk burayı açınca da gördünüz gitmiyor. Yani koliyi açmışım durmuş bakıyor falan. Her neyse adama dedim what's wrong mate? Hani böyle canını sıkıyor falan. Dedi ki you have to be hurrying. Dedim ben sana söyledim ama yani hani sen dedin ki sorun değil, video çekebilirsin falan. Adam dedi sorry dedi, yani ben bilmiyordum böyle detaylı olacağını falan. Çünkü uzun sürüyor, o da gördü. Bir de etraf dağılıyor her taraf. Dedim o zaman sorry dedim. beşte kapanıyor. beşe kadar zamanım var yani dört buçuk gibi terk edebilirim. Adam dedi beşte kapıları kapatıyorum. Saat şu an Dört buçuk falan olması lazım. Birazdan gideceğim, paramı alıp gideceğim. O yüzden böyle her kolyeyi açmadım ama bunlar gerçekten evde açarken içinde önemli bir şey bulursam kesinlikle sizlere göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Takip ederseniz, videoları beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız gerçekten harika olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Monika, sana da teşekkür ederim. Bugün bana eşlik ettin. Bakın buradan ne çıkıyor. Bu parçası buradan düşüyor ve bu buradan çıkınca direkt içine koydum. Birebir olsun diye içinden bu güzel şeyi buldum. Fiyatını üstünde görüyorsunuz. Direkt iki yüz dolar yazıyor. Şurayı tam net görüyor musunuz bilmiyorum. yirmi iki karat, yani dokuz yüz on altı gram altın. Normal fiyatı iki yüz dolar ama tabii ki internetten araştıracağım. Bu tarafta Isabella Hanım var. Burada da olimpiyatlarla ilgili bir simge. Yani görüyorsunuz ama nereden ne çıktı? İnanılmaz ya.